Ayrıca Şanlıurfa'nın içme suyu konusunda kırsal mahallelerimizde ve mezralarımızda kuyudan su temin edilmesi ciddi sorunlara yol açıyor. Bir yandan sağlık sorunlarına, bir yandan enerji maliyetlerinin yüksekliği nedeniyle yüksek maliyetlere neden olan bu sorunu Sayın Cumhurbaşkanımızla da görüştük. Sayın Cumhurbaşkanımızın size ve bütün Şanlıurfalı hemşehrilerimize selamları var, saygıları var ve bu konuda da Şanlıurfalı kardeşlerimle şimdi söyleyeceğim hususları paylaşmamı istedi. İnşallah yeni dönemde Şanlıurfa'nın kırsal mahalle ve mezralarının en ücrasına kadar içme suyunu şehir şebekesinden ulaştıracağız. Haliliye'deki bir hane nasıl suyu şehir şebekesinden alıyorsa Viranşehir'de, Ceylanpınar'da, Bozova'da, Halfeti'de, Hilvan'da, Suruç'ta en ücra mezra ve mahallemizdeki hemşehrilerimiz de şehir şebekesinden içme suyunu alacak. Kuyulardan su temin dönemi yeni dönemde tamamen sona erecektir. Bununla ilgili gerekli talimatlar verildi. Dün D S İ Genel Müdürümüz ve bütün birim amirleri Şanlıurfa'mızdaydı. ŞUSKİ ile beraber proje çalışmalarına başladılar. Yıl sonuna varmadan projesi tamamlanacak ve bunun da adımını hızla atacağız.